Evet arkadaşlar, telefonunuza gelen gizli aramaları, tanımadığınız numaraları nasıl bulursunuz diye araştıralım demiştik. Arkadaşlar çok bekleyenler var. Onun için hemen internet adresini veriyorum. İnternet adresi A P K mos nokta com ve daha sonra Truecaller. İşte bu site arkadaşlar. Bu sitenin aşağıya doğru iniyorsunuz. Burada Download A P K. Burada bu arkadaşların dediğim gibi hangisini seçiyoruz? Telefonun modeline göre.
Eski modelse yedi A, yeni modellerse şunlar. Siyah, altın, sarı, mavi.
Hmm.
Biz mavisini seçelim. Truecaller Premium. İndir diye basıyoruz. İndirmek istiyor musunuz? Evet. İndirmeye başladı. yetmiş iki nokta doksan yedi megabayt.
Şimdi bizim bu ne işimize yarıyor? Bu program.
Bu programla, e, telefonunuza zırt pırt gelen spam çağrıları, reklam aramalarını, e, şunu almak ister misiniz? Klimanızı temizletmek ister misiniz? Arabanızı yıkatmak ister misiniz? E, bu çağrıları önceden görüp bu program sayesinde bloklayabilirsiniz. Yani cevapsız, cevap vermeden dahi kapatabilirsiniz bunları. E tabi bu arada, e, gelen kişinin de mesela sarı çizmeli Mehmet Ağa aradı sizi. Adamın telefon numarası var ama kim olduğunu bilmiyorsunuz. Mesela bir yerden sipariş verdin. Yemek siparişi verdin. E, hangi restoranda çalıştığını direkt görüyorsun adam aradığı zaman seni. Çünkü adamın yanında yazıyor. Çalıştığı restoran, e, Ahmet, Mehmet, Hüseyin. Evet, dosyamız da indi. Yüklemek istiyor musunuz? Yükle.
Bu daha önce bu programlar çok vardı. Ee, yalnız sonradan sonradan bu programların hepsini sildiler. Ben de kendim de kullanıyordum böyle program.
Google Play'de yok. Ee, Apple'da zaten yok.
Evet.
Sadece Android telefonlarda oluyor bu. Ee, Google Play'de olmadığı için bunu başka türlü indirme şansımız olmadığı için böyle A P K Mos gibi siteden indirebiliyoruz. Hemen bir güvenlik taraması yapıyor. Telefonların çoğunda var bu da artık zaten. Virüs taraması. Virüs tertemiz. Aç diyoruz. Truecaller. Buradan dil seçeneğine girip Türkçeyi seçebiliyorsunuz. Başlayın. Burada normal telefonunuzun kendi çağrı e, arama programı yerine Truecaller'ı seçerseniz gelen ve giden aramalarda, S M S mesajlarında, e, bu arada S M S reklamlarını da engelleyebiliyorsunuz. Bahis reklamlarını vesaire. Şurada set as default dedik. Yüklüyor şu anda. Evet. Şimdi diyor ki gelişmiş arama kullanıcıların kullanıcılara yardımı. Bu sizin gibi kullanıcıların milyonlarca kişinin güvenliğini sağlamak için yaptığı bir katkıdır. Yani burada isterseniz rehberinizi paylaşabilirsiniz programla ama ben rehberimi paylaşmak istemiyorum derseniz şuradan izin vermeye tıklıyorsunuz. Sizin rehberinizdeki telefon numaraları gitmiyor. İzin verme dedik. Ben daha önce programı indirmiş olduğum için yedekleme vardı. Yedekleme de buldu. Yedeklemeyi şu anda geri yüklüyor. Ee, ama size işte engellediği telefon numaraları, çağrıları onları göstereceğim. Mesela e, bir bahis sitesi her gün size mesaj atıyor, sizi arıyor. E, bu adamlar sizin numaranızı nereden buluyor bilemiyorum ama sağda solda üye olurken sitelere verdiğinizde e, en ufak bir yeri işaretlemezseniz ya da işaretlerseniz adamlar sizin bilgilerinizi çatır çatır internette satıyor sağa sola. Şu anda benim Truecaller yüklendi. Şöyle. E, spammer demek spamlayan kişi demek. E, buradan automatically update top spammers. E, en fazla spamlayan kişileri güncelle. E, burada listeyi ekle. E, en fazla spam gönderen çağrı ve mesajları engelle. Burada ayrıca bir özellik daha var. E, gizli numaralardan sizi arayan olursa onları da buradan kapatabiliyorsunuz. Böylelikle gizli numaradan sizi arayamıyorlar. Yabancı ülkelerden mesela Bulgaristan'dan arıyorlar. E, bana para gönder. Ben geleyim yanına. otuz bin euro gönder. on bin euro gönder. Buradan yabancı, yabancı ülkelerden gelen numaraları da kapatabiliyorsunuz.
Aynı zamanda mesela çocuğunuzun telefonuna başka biri aramasın. Sadece telefonun rehberinde kayıtlı olan kişilerden çağrı gelsin diye bir seçenek daha var burada. Bunu da işaretlerseniz çocuğunuza e, kimse telefonun rehberinde kayıtlı değilse arayamıyor.
Evet, onu rahatsız edemiyor.
Rahatsız edemiyor. Yani e, bu programdan verim alacağınızı